Evet arkadaşlar, bu incirimizi 30 Ağustos'ta dalından köklendirme yapmıştık. Gördüğünüz gibi. Şu anda geçen hafta saksıya ekmiştik incirimizi. Gördüğünüz gibi çok sağlıklı bir şekilde, bu zaten sağlıklı olduğunda şu uç kısımların ne kadar dik durduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bu ilk ektiğimizde boynu bükülmüştü bayağı bir. Nasıl domates çitili falan ekersiniz de ilk günler yere doğru yatar. Bu da aynıydı. Bazı yapraklarda normal bir şekilde kurudu arkadaşlar. Kuruması da çok normal. Ki yazın ortasında biz bunu yaptık. Bazı arkadaşlar yazın olmaz diyor. YouTube'daki arkadaşlarımız. Doğrusu da bunu sonbaharda zaten arkadaşlar. Sonbahara doğru yapıp sonbaharda toprağa ekmek lazım. Ama biz bunu bir ayda bunun 3 haftasını dalında bıraktık. 10 günde bir köklenme sağladık. Bazı arkadaşlar 17 gün suda dalda su vererek yapıyorlar ve çok erken oldu demişlerdi 17 günde. Öbür türlü 20-21 günde köklendirme yaptıklarını söylemişlerdi. Biz de bunu YouTube kanalımıza atacağımıza göre hem aynı şekilde dernek kanallarımıza falan atıyoruz arkadaşlar. Biz bunu 10 günde köklenme yaptık dalında. Bir 3 hafta bekledik dalında köklendikten sonra da biz bunu toprağa ektik. Tam bir ayda arkadaşlar. Hatta bir ayı bile bulmadı. Geçen hafta ektik biz toprağa. Şu an bir tane incir ağacımız var. Bunun boyu da muhtemelen benim boyum 1.70 olduğuna göre bu da 1.80 1.85 santim boyunda incirimiz arkadaşlar. Bir de şunu söylemek isterim arkadaşlar.
İncir veyahut da başka tür bir meyveyi böyle dalından köklendirme yapacaksanız, yazın ortası olduğu için bu şu an gördüğünüz gibi güzel bir taşlanma. 1, 2, 3, 4, 4 tane bir dalı olmuş bunun. Aslında biz bunu şuradan yapmış olsaydık mesela bir karış falan, bir karış da toprağa ekeceğimizi düşün. Bu şekilde. Şuradan yapmış olsaydık daha mükemmel olurdu. Ki aşağıdan dal vermeye başlamış olurdu ki toplaması da kolay olurdu. Ama biz bunu deneme amaçlı yaptığımız için uzun bir şekilde yaptık. Ki denemelerimiz zaten bundan daha büyük dallarda yapacağız. Biz deneme yaptığımız için. Ama siz dediğim gibi yani bu şekilde yaparsanız daha iyi olur. Bir karış yukarıda kalsın. Bir karış da toprağa ekeceğinizi düşündüğünüz zaman arkadaşlar görüyorsunuz. Şuradan yapmış olsanız sizin için bu dal daha iyi olur arkadaşlar. Ki biz daha büyük dallarda da deneyeceğiz. İleride mesela bu kalınlıkta bir dalda deneyeceğiz. Biz deneme yaptığımız için arkadaşlar biraz daha büyük dallarda deniyoruz. Evet arkadaşlar, incirimizi de bu şekilde.